İngiltere'de e, Yalnızlık Bakanlığı kuruldu bundan bir dört beş yıl önce. Yani İskandinav ülkelerinden örnek verdiniz. Yani orada da yani o diğer e, kesimde çok e, sağlıklı bir gidişat e, yüzde yüz var diyemiyoruz. Mesela intiharlar e, çok yüksek boyutta oluyor. Yine de her şeye rağmen yani şöyle oluyor, ekonomik sorun olmuyor artık pek, pek çok insanda ama farklı şeyler psikolojik olarak e, daha farklı benlik algısıyla, yaşamla ilgili daha farklı sorgulamalar da geliyor ardı sıra.
Evet.
Böyle bir durum da var.
Doğru, bu, bu başka bir boyutu meselenin ama değinelim. E, bütün ihtiyaçlarından, e, bütün ihtiyaçlarını gidermiş e, bir birey, e, ne kadar mümkünse bu elbette, e, yaşama olan e, bağlılığı o ölçüde azalıyor aslında.
Evet, var öyle bir bağ var. Evet, öyle bir bağ var.
Zira, zira yaşam e, bir takım ihtiyaçlarını gidermeye çalışma mücadelesi. Bu konuda ne kadar başarılı oluyorsanız efendim yaşama sevinciniz de neredeyse azalıyor gibi. Zira e, bir doyum noktasına ulaşılıyor. E, peşinde koşulacak bir arzu kalmıyor. Zira her arzu yaşanmış, efendim tüketilmiş oluyor. Tüketilmiş arzuların sonunda da tükenmiş bir yaşam söz konusu oluyor ve insanlar yaşama sevinçlerini yitirdikleri için intihara sürüklenme durumları elbette ki e, daha büyük bir olasılık olarak önünde duruyor. Bu meselenin başka bir boyutu elbette. Bu anlamda insanların içinde bulundukları yoksunluklar ve yoksulluk onların daha inançlı olmalarını sağlıyor. Böylece yaşama tutunmaları açısından da inanç onlara yarar veriyor, yarar veriyor, fayda veriyor, fayda sağlıyor. Bu tabii çok ilginç bir denklem, şaşırtıcı bir denklem ama doğadaki bütün canlılara baktığımızda benzer analizler yapmak olası. Elbette insanın yeri bambaşka. İnsan inanan bir varlık veya inanç dediğimiz kavram karşısında belirli bir tutum takınabilen bir varlık. İnancı çeşitli biçimlerde şekillendiren bir varlık. Bu konuda bir organizasyon üretebilen bir varlık. Bu anlamda yeniden meselenin özüne değinmek gerekirse, İnanç, insan e, dediğimiz canlının tarihsel süreç içerisinde e, var olabilmek için, yaşamda kalabilmek için e, kendisine tutunduğu en önemli e, hayat kaynaklarından birisi olmuş. Bu nedenledir ki Karl Marx'ın o sözü hemen hatırımıza düşüyor. Din afyondur diyor.
Evet.
Burada afyonla kasıt e, insanın yaşadığı acıları dindirebilmesi. Yani afyon acıyı dindirir.
Evet.
Acıyı en, en azından. Acı yine devam ediyordur aslında ama onun hissetme, onu hissetmenizi engeller ve o acı sanki yokmuş gibi e, davranmanızı sağlar afyon. Efendim, din de insanların veya inanç diyelim, insanların karşı karşıya bulundukları, içinde bulundukları e, yoksunlukları ve yoksullukları, e, onlardan doğan acıları e, aşırı düzeyde hissetmemesini sağlayan, insanı deyim yerinde ise e, tatmin yoluna sevk eden e, bir e, psikolojik durumdur. Ve bu anlamda ki çok büyük yarar sağlamaktadır, sağlamıştır geçmişte yaşamın e, sürekliliği bakımından yarar sağlamıştır.
Evet.
Ama başka bakımlardan da insanlığın ilerleyişinin önünde engel olmuştur. Zira
Evet, iki taraflı. Evet.